Şeyde de var. Ee, Ek dokuzda da var.
Genel
Ek dokuzda da genel.
Şirketle çalışıyor. Şirketin gelirine, giderine ve e, ne yapılacağını, ne, ne verileceğini hepsini.
Anda Kayadeniz'de yönetim kurulunda mı hala? Yani aynı döneme birlikte yönetim kurulu değil.
İse ona ödeme yapılması gerekmez mi? Tazminatın temel şartlarından zararlarını
O yüzden yazılı delil niteliği olduğu için yani feragat niteliği de bir nevi sayılır. WhatsApp yazışmalarında da bu var. Ee, zaten çıkan haberlerden de e, şirketin büyümesinden de.
Yüzde altmışı yüzde kırka dair oranlar olması lazım. Evet. Daha
Hususu ispatlamamız gerekiyor öncelikle. Yani karşı tarafın ispatlaması gerekiyor. Biz burada e, zarar koşulunu
Gaziantep Üniversitesi Hukuk Fakültesi olarak Birlikteyiz platformu ile birlikte öğrencilerimizin hukuk uygulamaları pratiğini arttırmak için mesleki hayattaki uygulama pratiklerinde e, tecrübelerini arttırmak amacıyla e, düzenlemiş olduğumuz farazi dava yarışmasını bugün gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla bu dava yarışmasına altı takım katılıyor. Her takımda iki kişi e, sunum yapıyor. Jüri üyeleri tarafından e, öğrencilerimize sorular soruluyor ve yapılan değerlendirme sonucunda hem yazılı dilekçe performansları hem sözlü performansları değerlendirilerek e, birinci, ikinci ve üçüncü takımlar seçilmektedir.
E, ilgili olay incelendiğinde zaten banka dekontlarında da göreceğiniz üzere sermaye
Hukuk camiasında hem yargı camiasında hem avukatlar camiasında hukuk fakültesi mezunlarının uygulamada yaşadığı en büyük sorunlardan bir tanesinin uygulamayı bilmemeleri, teorik bilgiye sahip olmalarına rağmen uygulama konusunda ciddi eksiklikleri olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda barolar tarafından gerçekleştirilen avukatlık stajında da maalesef stajyer yoğunluğundan dolayı bu eksiklik giderilememektedir. Biz de Hukuk Gaziantep Üniversitesi Hukuk Fakültesi olarak öğrencilerimizin bu eksiğini daha hukuk fakültesinde öğrenciyken gidererek öğrencilerimizin hem toplum topluluk karşısında hukuki bilgi ve becerilerinizi sözlü olarak ifade etme yeteneklerini geliştirmek hem de medeni cesaretlerini arttırarak mesleğe en iyi şekilde hazırlamayı hedeflemiş.
için bu iş modeli faaliyet alanında kullanılıyor.
Bugünkü kurgusal dava yarışmasına biz e, takım olarak katıldık E, ve gayet de e, başarılı bir şekilde e, geçtiğini düşünüyoruz, umuyoruz. Çok çalıştık, hani bize katkıları şu oldu, farazi olarak hani düzenlesek de bu davayı heyecanımızı atmış bulunmaktayız. E, yarın bir gün meslek hayatımıza girerken e, o yabancılığı çekmemiş bulunmaktayız.
Hani yönetim değişikliğinin paralelinde o kadro da değişti diyebiliyor musunuz?
Jüri önünde e, Savunmamızı yaptık. Ve bunun bize katkılarının da yarın bir gün avukat olduğumuzda çok olacağını düşünüyoruz. Çünkü şu andaki mesleki hayatımıza bakacak olursak yarın bir gün davaya girdiğimiz zaman hani tecrübesiz değil de tecrübeli olarak girmemizi sağlamak daha doğru olacaktır. Ve fakültemize de bu konuda çok teşekkür ediyoruz.
Kendisi e, Los Modernos şirketi için bir çalışan görevi de yürütmekteydi.
Gaziantep Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin düzenlediği bu tarz etkinlikler bizi meslek hayatına çok daha iyi hazırlayacaktır ve bu konuda sonsuz inancım bulunmaktadır.
Burada tüm her şeyi e, direkt yönetim kuruluna atfetmek doğru.